Katıldığı özel bir televizyon programında gündeme dair soruları yanıtlayan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyım atanması olasılığına ilişkin konuştu. Özel, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne kayyım atamalarını hiç tavsiye etmem. Bizler bu konuda ne yapacağımızı çalıştık uzun uzun. Ne yapacağımızla ilgili ilk dakikadan itibaren parti ne yapacak, il ne yapacak, diğer iller ne yapacak, İstanbul Büyükşehir Belediyesi ne yapacak, Ekrem Bey ne yapacak, gün gün, dakika dakika, dört hafta kadar seri toplantılar yaparak çalıştık duruyor. Biz bunun gerçekleşmesini olası ve olanaklı görmüyoruz ifadeleriyle yanıtladı. Kayyım meselesinin çok ciddi bir mesele olduğunu da dile getiren Özel, birincisi Türkiye demokrasisini seksen yıl geriye götüren bir şey. Türkiye seksen yıldır belediye başkanlarını insanların seçtiği, verdikleri oylarla şehirleri kimin yöneteceğine karar verdiği bir ülkeyken, kimse böyle bir şeye cüret etmemişken bu iktidar kazanamadığı belediyeleri kayyımla ele almaktadır. Kendisine oy vermeyen Kürt seçmeni cezalandırmaktadır diye konuştu.